Selamun aleyküm arkadaşlar. Yine geldim karşınıza. Her zaman <laughs> söylediğim gibi hani keyifli, damardan on numara bir sohbet yapacağız diyoruz ya. Öyle o türden bir sohbet daha yapacağız ama sohbetimizin esas konusu birilerine hadlerini bildirme, derslerini verme ki onlar son zamanlarda meydanı çok boş buldular. İstedikleri gibi at koşturuyorlar. Biz de onları onların söylemleriyle vurmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar ekranda gördüğünüz üzere Erden Timur var, bir de e, Felix var, Joao Felix var tabi. O önemli değil, transferle ilgili e, bir haber değil şu anda size vereceğim. Zaten Erden Timur e, katıldığı bir canlı yayında e, transferlerle ilgili ipuçlarını verdi. Değerlendirmeleri yaptı. Ama bazı kişilerin hani özellikle Galatasaraylı olmayan ama Galatasaray üzerinden kendilerine avantaj sağlamaya çalışan, abone almaya çalışan, yalanla dolanla böyle Galatasaraylılar üzerinden abone sayılarını artıran bazı tipler var. Ben bunları sizlere hep söylüyorum. Sakın ha sakın bunların dolmuşuna gelmeyin diyorum. Arkadaşlar bugüne kadar verdiği hiçbir transfer haberi doğru çıkmayan bir takım lavuklar hala yine Galatasaray üzerinden Galatasaray'a şu geliyor, Galatasaray'dan şu flash transfer, onu aldı, bunu gitti, bilmem işte iki on numaranın iş, görev, işi bitti, geliyor transfer, yola çıktı, uçağa bindiler, valizlerini topladılar. Tabii transfer ayları maalesef böyle e, yalana dolana çok son derece açık olduğu için bunların bazıları da çeşitli kanallarda ekrana çıkıyorlar. Yalanlarını dolanlarını oradan da e, millete duyuruyorlar. üç beş e, süslü cümleyi de arka arkaya koydukları vakit ortaya sanki Galatasaray onu alıyormuş, bunu alıyormuş, o transfer ediliyormuş gibi bir takım saçma sapan durumlar çıkıyor. Arkadaşlar Erden Timur da zaten söyledi. Transfer gideceklere bağlı. Ee, bazı işte görüşülen oyuncular var. Ee, en azından Icardi gibi e, gitmesi ya da kalması arasında henüz daha bir netlik olmayan oyuncular var. Transfer bunlara bağlı ve uzun bir süreç, sıkıntılı bir süreç. Hal böyle olunca da ister istemez e, bu çakallar, meydanı boş bulan dalyaraklar buralardan kendilerine avantaj sağlıyorlar. Özellikle söylüyorum bakın, başka takımları tutan, örneğin Fenerbahçe'yi tutan, Beşiktaş'ı tutup tutan da tutup da Galatasaray üzerinden yalanla dolanla abone çalan hırsızlar var. Bunları da size söyleyeyim. Bunların da dolmuşuna gelmeyin. Kimler olduğunu üç aşağı beş yukarı sizler benden daha iyi biliyorsunuz. Bir defa bu yalancılara, her türlü uçurtma haberi Galatasaray için verenlere bir bakın bakalım. Bugüne kadar geride kalan yıllarda hangi transferleri doğru çıkmış? Bunlara kalsa her gün on beş tane futbolcu Galatasaray'a geliyor.
Olmaz. Yalan dolan üçkağıtçılık puşluk almış başını gidiyor. Bir, bunların dolmuşuna gelmeyin. İkincisi, şimdi burada tabii Felix'i koyduk da sadece Erden Timur diyor ki ya bu Felix işi mümkün değil. Çünkü adamın sadece kiralama bedeli bizim transfer bütçemizin tamamı diyor. Tamamı diyor ama bunu işte kiralayacaklarını, alacaklarını falan söylüyor. E tabi bu bir de şöyle bir şey oluyor. At salla. E, İlla ki yüz tane yalandan bir tanesi de tutuyor. Oo bak biz demiştik, biz yapmıştık oluyor. Bunlara kesinlikle itibar etmeyin arkadaşlar. Galatasaray'ın transfer politikası şu anda belli ki Erden Timur'un kafasının içinde ye-, duruyor. Ve bunu yönetimiyle, başkanıyla paylaşacaklar ve adım adım hayata geçirecekler. Ki bunlar da transfer konusunda son derece tecrübeli oldular diye düşünüyorum. Şimdi amacım transfer haberi vermek değil. Ama biliyorum ki sonuçta, sonuçta arkadaşlar bu yolun sonunda Galatasaray en güçlü kadroyu en sürpriz, en isabetli, en doğru isimlerle kuracak. Yani Galatasaray'ın lamı cimi yok arkadaşlar. Seneye Şampiyonlar Ligi'nde gerçekten hani bu ligin altını üstüne getirecek büyük sürprizleri yaşatacak bir kadro kuracağından eminiz. Galatasaray kararlı bir şekilde bu yolda yürüyor. Şu anda transferle ilgili söylenecek en güzel şey en avantajlı takımın Galatasaray olduğunu söyleyebiliriz. Geride kalan sezonun şampiyonu öyle <clears throat> osuruktan teyyare değil arkadaşlar. Bileğinin hakkıyla çatır çatır hakemlere rağmen, puşluklara rağmen, şelalelere melalelere rağmen, T F F'ye rağmen, tetikçilere rağmen, puşlara rağmen, dalyaraklara, hainlere <laughs> rağmen diyelim. Kazanılmış, alnının akıyla kazanılmış bir şampiyonluk var. Bu şampiyonluğu kazanan kadro büyük bir e, oranda korunacak arkadaşlar. Burada gitti geldi üzerinde durulan öncelikle Icardi var ama Galatasaray yönetimi her ne kadar bunu seslendirmese de Icardi'nin seneye <clears throat> Galatasaray'da kalabileceği ihtimalini hiç uzak tutmuyor. Kafalarında bu var bir. Herkes Nelson ile Boey'e odaklanmış vaziyette, alternatifler hazır ama onlar da en azından bir e, yarım devre yani ara transfere kadar Galatasaray'da kalıp e, değerlerinin üstüne değer katmak. Çünkü bu piyasada Şampiyonlar Ligi'nde oynuyorsanız değerinize değer katıyorsunuz. Değeriniz ikiye, üçe, beşe, ona katlanıyor arkadaşlar. Kaldı ki Galatasaray zaten son dönemlerde kaybolmaya yüz tutmuş olan değerli yıldızları bulup çıkarıp işte dünya futbol piyasasına sunuyor arkadaşlar. Burada da hiç şüphesiz Erden Timur başrolü oynuyor. Şimdi Erden Timur'la ilgili biliyorsunuz çok yorumlar yapılıyor. Bilen de bilmeyen de bir takım hainler, puşlar, üçkağıtçılar, dalyaraklar akıllarına geldikleri gibi konuşuyorlar. Ama bir iki tane istisna hariç hiçbirinin Erden Timur'un dostu olmadıklarını, samimi olmadıklarını, Erden Timur'u fırsatını bulsalar bir kaşık suda, hatta Galatasaray'ı bile bir kaşık suda boğabilecek kalitede, kapasitede ve hainlikte olan tipler olduklarını biliyorum. Ama Erden Timur da tabii bunların çoğunun karşısına çıkıyor, oturuyor, ister istemez röportajlar veriyor. Ben olsam vermem şahsen. Vermem, direkt kendi televizyonum var. Çıkarım kendi televizyonuma. Abi her gün ayrıntılı bir şekilde orada bilgileri aktarırım. Artı bu bilgileri hiç kimseyle paylaşmam. Oraya e, günlük bir program koyarsın ve o kuşağa da en pahalı reklamları alırsın. İnanıyorum ki böylece Galatasaray inanılmaz bir reklam geliri artırmış olur. Hatta bir futbolcu iki futbolcu alacak kadar da reklam geliri olur. Ama bu sınırlamayı yapmak lazım. Özel bir şekilde bu planlamayı yapmak lazım. Neden yapmıyorlar? Onu da anlamış değilim. Düşünün arkadaşlar, Galatasaray televizyonunu kendi e, iletişim araçlarını harekete geçirseler, tüm açıklamaları onun üzerinden yapsalar, çoğunu da şifreli hale getirebilirler ya da işte bu katıl vardı, o vardı, bu vardı vesaire vesaire veya o kuşakları halk açık yaparsınız ama o kuşakları reklam kuşağı, kuşağı olarak en pahalı tarifeyi uygularsınız. Hiçbir yerde de çıkmaz. Ama şimdi ne yapıyor Galatasaray? Gidiyor yönetimi, başkanı, şunu bunu, işte Erden Timur gitti, Başkan Dursun Özbek gitti, Okan Buruk gitti. Tabii ki bazı arkadaşlarımıza, arkalarında duran arkadaşlarımıza gitmelerinde fayda var. Ona bir şey demiyorum ama Galatasaray'a her türlü hainliği yapanlar, ki onunla ilgili bir başka sohbetim olacak. Jesus'a nasıl övgü yağdıran yorumcu yalakalar neler yaptıklarını gözler önüne getireceğim, sereceğim ve dehşet içinde kalacaksınız. Şimdi böyle tiplerin de var olduğu bir ortamda Galatasaray'a sürekli çakıyorlar. İşte Erden Timur <clears throat> zamanında biliyorsunuz bazı laflar etti ki bana göre yerden göğe kadar doğru. Erden Timur işte ben şu lafı etmemeliydim, hani ligi bitirtmeyiz ya, işte özür de. Ne özürü diliyorsun kardeşim? Bu çakallar gelecekler, he, senin üzerinde bu kadar oyun oynayacaklar. Sene on bir hafta, on on bir hafta vara dahi gitmeyecekler. Sürekli hakkını yenecek, yiyecekler. Bunu bile bile yapacaklar. Kasıtlı olarak yapacaklar. Erden Timur da haklı olarak yapmayın etmeyin bu çakallıkları, bu puşlukları yapanları, bu bize bu e, operasyonu çekenleri biz biliyoruz kardeşim. Biz bu kurguları bozarız, tepelerine de çökeriz, başlarına da yıkarız. Gerekiyorsa bu ligi bitirtmeyiz demesinden daha doğal ne var? Ama çocuğun üstüne böyle e, yüklendikçe yüklendiler arkadaşlar. Ki Olacak iş değil yani. Ama Erden Timur Galatasaray'ın hakkını son dönemlerde çatır çatır koruyan, dibine kadar sapına kadar koruyan kişilerin başında geliyor. Çoğunuz hatırlamazsınız ama eskiden bir Ergun Gürsoy vardı, bir Yurdeşen Karahasan vardı. Onlar da böyle Galatasaray'ın haklarını korurlardı. Kimseye yedirler, yedirmezlerdi arkadaşlar. Yedirtmezlerdi diyelim. Böyle bir durum vardı. Her neyse, Erden Timur daha sonra bir laf daha etti ki haklı. Dedi ki kardeşim sezon bitecek. Sezon bittiğinde Galatasaray'a yapılan tezgahları, üçkağıtçılıkları, puşlukları nasıl Galatasaray'ın hakkının yendiğine dair her türlü açıklamayı yapacağım dedi. Yani bir takım belgeler vardı. Açık. Bu belgeler arkadaşlar sizde de var, bende de var, hepimizde var. Yani Erden Timur bunları bir yerden uzaydan falan getirecek hali yok. Ona vahiy de gelmedi. Sonuçta Erden Timur'un elindeki belgeler, işte hakem atamalarına bakın, hakemin yediği haltlara bakın, Galatasaray'ın Konya maçında uğradığı haksızlığa bakın. Ne bileyim o Konya maçında yanılmıyorsam e, Dubois'un mıydı? Mertens'ten birinin ayağı kırılacak noktaya geldi. Rashica'ya yapılan penaltı verilmedi. Galatasaray'ın orada mağlup olması sağlandı. Sonra Galatasaray İstanbul'da Adana Demirspor'la oynuyor. Yine bir, ki Emre Akbaba yapmıştı. Mertens'e mi Dubois ikisinden birine yapmıştı. Ayağını kırma noktası, kırmızı kart çıkmadı. O oldu, bu oldu. Galatasaray lehine VAR'a gitmeler hep engellendi. İşte bunlar belge. Bunları bir bir açıklayacak. Galatasaray'ın hakkının nasıl yendiğini, puanlarının nasıl çalındığını anlatacak. Bunları yapanların kimler olduğunu, kimler te- bunları tezgahladığını, hakemleri kimlerin oralara atadığı, şelalelerin, melalelerin ne haltlar yediklerini hepsini anlatacaktı. Şaibeli maibeli kişilerin perde arkasında ne tür dolaplar çevirdiğini bunları söyledi. Ve tutturdular. Lig bitti, açıkla. Niye açıklamıyorsun? Belgeleri açıkla. Ne belgesi kardeşim? Adam açıklıyor, söylüyor işte. Anlayan anlayacak. Anlayan anlayacak. Erden Timur birileri gibi şeye çıkıp da televizyon ekranlarına çıkıp şöyle mi dedi? Bakın arkadaşlar ne diyor?
Ne var göreceksiniz. Not edin bunu.
Not edin neyi?
Şu seçimler bitsin. O Florya projesinde neler döndüğünü bir anlatalım size. Bakalım adil rekabet mi var?
Yüzündeki ifadeye bakın.
Ne var göreceksiniz.
Kin, nefret, öfke, intikam.
Not edin bunu. Şu seçimler bitsin.
Bakın.
O Florya projesinde neler döndüğünü bir anlatalım size.
O Florya projesinde neler döndüğünü anlatacağım.
Bakalım adil rekabet mi
Peki. Ben de şimdi diyorum ki arkadaşım, madem Florya projesinde şunlar döndü, bunlar döndü, o zaman açıkla diyor.
Gördüğünüz gibi ne diyor?
Şu seçimler bitsin. O Florya projesinde neler döndüğünü bir anlatalım size.
Seçimler bitsin. O, o Florya projesinde neler döndüğünü bir anlatalım size.
Bakalım adil rekabet mi var?
Heh, adil rekabet mi var ne var diyor.
Ne var göreceksiniz.
Tamam kardeşim.
Not edin.
Şimdi sen şeyden Erden Timur'dan belgeleri diyor açıkla diyor, değil mi?
Şu seçimler bitsin. O Florya projesinde neler döndüğünü
Erden Timur'dan herkes, Erden Timur zaten söylüyor. Bütün medya diyor benim belgeleri açıkla diye soruyor da diyor. E, Florya ile de neler döndüğüne dair açıklamalar yapacaktı malum şahıs diyor. Onun niye açıklanmasını istemiyor kimse diyor. Diyemezler, yemez, dübürleri yemez çünkü. O Florya projesinde neler döndü? Adam diyor ki kardeşim orada diyor en ufak bir şey yok. Gel, gel, gel diyor. Gel açıkla. Açıkla bakalım ne var? Var mı bir şey? Yok. Tertemiz. Adam parasını, ama adamın yüzündeki kin, nefret, öfkeye bir bakın. Nasıl bir intikam duygusuyla divanda konuşma yapıyor. Tipine bakın adamın. Allah aşkına ya. Tipine bakın ya. Dediğim gibi Galatasaray'dan en e, çok nefret ediyor tabii, çünkü en güzel yıllarını, gençlik yıllarını Galatasaray'ın büyük başarılarını seyrederek geçirmiş bu arkadaş. Ve bu arkadaş da her türlü Galatasaray o Florya projesinde neler döndüğünü, neler döndüğünü anlatacağım diyor. Benim demek istediğim şu. Tamam kardeşim. Madem Erden Timur'un ki Erden Timur'un dediği belgeler az önce de söyledim, herkes tarafından bilinen çok net, gayet doğal yapılan üçkağıtçılıklar, puşluklar, Galatasaray'ı doğrama belgeleri, bunların belki işte kimler tarafından olduğunu, tetikçi hakemler, şelaleler, melaleler vesaireler, bilmem neler, abidik gubidikçiler, tetikçi hakemler, var, mar, yok falan biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bunlar bu. Bunları bir kere daha Erden Timur getirecek gündeme. Bunun belge bu. Herkesin bildiği. Ama sen o Florya projesi açıkla açık. Neden anlı şanlı medyamız demiyor ki ey Ali Koç açıklayacaktın şu Florya şeyini, açıkla bakayım, niye demiyor? Erden Timur da bunu soruyor. Lan diyor niye diyor sormuyorsunuz diyor. Erden Timur belge açıklayacak. Erden Timur'un tepesine çökmeyi biliyorlar. E onu açıkla. Yok. Bak arkadaşım, bak şimdi adamın buraya koymuşlar, derlemişler, toparlamışlar. Ne yapacak? Tabii ki Galatasaray'la milleti kandıracak, taraftarını avutacak. Sezon beş, beş sezon diyor. Oynanan maç iki yüz kırk, galibiyet yüz yirmi yedi, beraberlik elli beş, mağlubiyet elli sekiz, teknik direktör dokuz. beş yılda dokuz teknik direktör, resmi kupa bir arkadaşlar. bir bakın. beş yılda bunlara karşılık işte tablo bu. Ne yapacak? Şu başarısız tabloyu unutturmanın yolu nereden geçiyor? Galatasaray'ın seçimler bitsin, Galatasaray'ın Florya arazisine çökeceğim demeye getiriyor. E seçimler bitti, niye çökmedin? Neredesin? Gelen mi çök? Erden Timur da onu söylüyor. Diyorlar ki diyor Erden Timur belgeleri açıklar. E neden demiyorlar diyor.
Ali Koç çök şu Florya'ya. Seçimler bitti. Ha, seçimler bitti. Acaba kendi istediği tipler yok mu da onun için mi çökemiyor? Galatasaray'ın Florya arazisine nasıl çökecektin abi? Ortada bir hukuksuzluk varsa çök. Seçimler bittiği zaman birilerine mi güveniyordun? Onlarla mı Galatasaray'ın Florya arazisine çökecektin? Galatasaray'ın Erden Timur söylüyor çok net bir şekilde. Bizim dalga dümenle işimiz gücümüz yok. Her şeyimiz açık, net diyor. Kendine güveni olan adam zaten böyle konuşur. Tabloya bak arkadaşlar. Fotoğraflar Dursun Özbek, Kocaeli herkese sarılmış. Oo, Kulüpler Birliği Başkanı, yanında T F F Başkanı. E, T F F Başkanı'na her türlü dalga dümen yakıştırma yapılıyordu. E, şimdi tekrar destekliyorsun. Niye? Çünkü sekiz artı üçü getirdi. İstediğin her şeyi yaptı. İşte biliyorsunuz o e, başlayan lig vardı. E, o ligi kaldırdı. Bilmem ne yaptı. Ya olacak iş değil yani. Rezerv liglerde hani Galatasaray beş maçta o on beş puanla mı on dört maçta on iki puanla lider, Fenerbahçe sonuncu. Onları kaldırttı. Onu yaptı. Bunu yaptı. Yani olacak iş değil ya. Harbiden olacak iş değil. Ama gel gör ki abi bu dalga dümen yürümüş. Öbürü zaten ağlak Ahmet'i anlatmaya gerek yok. Ya bun, bunlar, bunların kafasıyla abi hiç kimse bir yere varamaz. İnanın bana varamaz. Adamların abi her şeyi çakallık üzerine kurulmuş. Dalga dümen üzerine kurulmuş. Galatasaray düşmanlığı üzerine kurulmuş. Salla Galatasaray'a, vur Galatasaray'a, he? Yalan dolan oluştur algıyı, salla federasyona, bilmem onu korudu, bunu korudu. Al hakemlere, işte hakemler seni almış, korumuş, bir yerlere getirmiş. Vay efendim hakemler hakkımı yedi, estek oldu, köstek oldu. Bu olacak iş değil. Böylelerine abi fırsatı vermeyeceksin. Ve Erden Timur. Erden Timur'a ne yaparlarsa yapsınlar. Erden Timur şu anda Galatasaray taraftarının en çok güvendiği kişidir. Başkan Dursun Özbek ve yönetimiyle beraber, Okan Buruk'la beraber. Erden Timur'u Galatasaray taraftarı adeta bir kahraman haline getirmiştir. Ve o da bunun gereğini yapıyor. Burada şimdi söylenecek şeyler çok ama biz onlar üzerinde durmayalım. Şöyle bir gazetelerin başlıklarına, yalan dolan transfer haberlerine bir göz atalım. Yeniden Fofana Galatasaray, bakın şimdi Fofana ile başlıyorlar abi. Devam, kimler gelir? İşte Arda kalıyor. Nereye kalıyor? Arda'nın yerinde ben olsam hemen yarın giderim. Bu yaşta efendim daha pişmesi, ne pişmesi lazım Arda'nın lan? Arda Türkiye'de kalırsa pişme değil kaynama noktasına gelir. Çeksin gitsin. Bu yaşta zaten bir yerlere geliniyorsa geliniyor. Avrupa bu yaşlarda gençleri alıp yukarılara doğru götürüyor. Zeko'yu alacaklar mı? Alın işte Zeko. Alın alın, yakışır size.
Öyle alacağız demekle bu işler olmuyor. Bakın orada bir başka isim, burada Zapata bilmem ne arkadaşlar. İsimler o kadar çok sallayacaklar, o kadar çok ki. Efendim bu şeyle Paris Saint-Germain Kulübü Başkanı ile yemek yemiş emmim de, Koç emmim, Megafon emmim. Onlar demişler ki Arda'yı ver. Bu da demiş ki biz de Icardi'yi isteriz. <laughs> Ulan Icardi'yi nasıl? Diyelim ki Icardi'yi sana verdiler. Icardi Fenerbahçe'de oynayabilir mi ya? Adam Fener ağlama muhabbeti yapmış. Saplamanın mucitliğini yapmış. En kralını yapmış. Ey yavrum ey ya. Bunlar, bunlar var ya. Bunlar olmasa biz kime güleceğiz abi ya? Kimlere güleceğiz? Burada işte Varan bir, Zeko yakın, Correa bombası, Varan üç, Mattia, Perin, Gua, neymiş? <laughs> Cuadrado. Ulan kimleri alıyor abi? Biliyorsunuz değil mi? Bu, bu, bu medya böyle işte arkadaşlar. Bunlar, bu Fener medyası böyle. Her türlü uçurtmayı, balonu yaparlar ama iş öbür taraftan susmaya gelince susarlar. Erden Timur belgeleri açıklar. Erden Timur'un zaten açıklamak istediği her şey ortada. Söyleseniz adam Florya'ya çökecekti, gelecekti, Florya'yı alacağım edeceğim, estek yapacağım, köstek yapacağım. Çökün ona, söyleyin. Nerede? Hani Florya'ya seçimler bitti, açıklama yapacaktın. Niye yapamıyorsun? Söyleyemezler. Yemez, yemez. Montella ve de golcü olarak Zeko abi. Zeko geliyor. Ay anam be, Fener'e bak be. Montella geliyormuş. Montella'yı da onuncu hafta dolmadan kovarlar abi. Zeko koptu geliyor. Ey yavrum be. Ey yavrum be. Zeko kopmuş geliyor arkadaşlar. Geliyor geliyor, yakalayın emmi. Yakalayın. Vay anasını. Şimdi bunlarla böyle idare ediyorlar. Yalanla dolanla. Zeko'ya ilk defa bu kadar yakınlarmış. otuz dört otuz beş yaşındaki Mata'ya çamur atarlar ki hep öyle oluyordu. otuz yedi yaşında, otuz sekiz yaşındaki Zeko gelince hiç oralara kimse değinmez. Lan bu nasıl iş ya? Bu nasıl bir puşluk ya? He? Bu nasıl bir yalama yıkama muhabbetidir ya? Galatasaray'a çökecekler ama Galatasaray'ın bunlara tabii Galatasaray'ın bunlara açık kapı bırakması mümkün değil arkadaşlar. Mümkün değil. Yine görüyorsunuz Aubameyang. Galatasaray Aubameyang'la anlaşmış. Dikkat edin, deminden beri herkes biriyle anlaştırıyor Galatasaray'ı. Anlaşa anlaşa <laughs> anlaşacak oyuncu kalmadı ya. Zapatalar, mapatalar, Aubameyang'lar. Zaniolo'yu tutmak zormuş. Vay be, Zaniolo gidiyor. Çıkmış yola gidiyor. Arkadaşlar Erden Timur anlatılması gerekenleri anlattı. Söylenmesi gerekenleri e, mutlaka ve mutlaka en güzel şekilde söyledi, yaptı. Galatasaray arkadaşlar Yoluna devam ediyor. En güçlü kadroyu, en sağlam kadroyu kuracak. Şimdi burada inanılmaz bir video paylaşımı yapılmış. Spor basınının diyor hali içler acısı ve maalesef bu tarz insanlar en büyük koktu, koltuklara sahip demişler, koltuklara mı sahip demişler falan filan ve umarım bir gün bu ne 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 anlama geliyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bunların Jesus'u yalayıp yıkamasıyla ilgili güzel, enteresan bir e, video var. Ee, onu ben başka bir sonraki sohbette size göstereceğim. Bir de şöyle arkadaşlar, Erden Timur'dan kıran kırana kazar, pazarlık yüz yılın transfer operasyonu. Yok arkadaşlar, böyle bir şey yok. Sadece yalanla dolanla insanları kandırıp buradan kendilerine abone kasmaya çalışıyorlar. iki üç tane süslü cümlelerle özellikle Fenerliler, Fenerliler arkadaşlar bunu sıkça yapıyorlar. Bunlardan bir tanesi işte gördüğünüz örneklerden biri bu. Daha bunun gibi ne kadarı var arkadaşlar. Hepsi böyle. Transfer, yılın transferi, yüz yılın transferi diyorlar. Bu arada arkadaşlar e, Icardi'nin çok güzel bir paylaşımı var Arjantin'den. Çocuklarla sarı kırmızılı formalarla bu paylaşım yapılmış. Bu fotoğrafın herhalde yorumunu yapmak çok da zor olmasa gerek. Adamların nasıl bir Galatasaray sevgisi içerisinde olduklarını görüyoruz. Tüm ailenin, Wanda yengemiz dahil suratına bakın arkadaşlar. Gerçekleri burada görürsünüz. İnşallah Icardi her şeye rağmen, zaten Okan Buruk da diyor, Icardi e, para için e, bir başka yere gitmez diyor arkadaşlar. Çok net bir şekilde bunu söylüyor. Daha doğrusu bir başka yere derken para için Suudi Arabistan'a gitmez diyor. Tabii ki Avrupa'nın e, kalburüstü takımları büyük paralar verebilirler. Projelerine ikna edebilirler. Ama hiçbirinin Icardi'ye komple hepsini bir arada sağlayabileceği var ya, üçü bir arada, beşi bir arada diyorlar ya, hepsinin bir arada Icardi'ye sağlayacağı imkanı Galatasaray dışında hiç kimse sağlayamaz arkadaşlar. Bunu da burada belli etmek, belirtelim ve arkadaşlar biz tekrar dönelim başa ve Erden Timur'a yapılan operasyonlar, yapılan algılar var. Bunların hepsi hikaye. Biz bunları e, atıyoruz çöpe, gülüp geçiyoruz. Erden Timur doğru yolda ilerliyor. Galatasaray doğru yolda ilerliyor. Erden Timur'a belge açıkla diyenler önce biraz önce gösterdiğim Koç Ali'ye diyecekler ki şu Galatasaray'ın Florya arazisine seçimlerden sonra çökeceğini söylemiştin. Hadi sen önce bir oraya çok çök de sonra Erden Timur'dan belge açıklamasını iste ki Erden Timur zaten belgeleri açıklıyor. Zaten açıklanacak bir belge de yok. Galatasaray'a çekilen operasyonlar, dalga, dümenler herkes tarafından biliniyor. Sen kardeşim şelaleleri, melaleleri, tetikçi hakemleri, Galatasaray'ın nasıl doğrandığını, ondan sonra da çıkıp nasıl algılar oluşturarak bilmem ne, eh öyleydi böyleydi, Galatasaray korundu kollandı. Sen bugün kupayı aldınsa bu şelaleler, melaleler, hakemler, makemler sayesinde aldın.
Galatasaray'ı o Başakşehir kupa maçında operasyon çekerek elenmeseydi sen kupayı rüyanda göremezdin dedikten sonra arkadaşlar bunlara aldırmayın, itibar etmeyin. Hadi gelin noktayı koyalım. Burada asıl amaç e, söylemek istediğim şuydu. Siz de bunun üstünde durun. Erden Timur'dan belge açıklamasını isteyenler e, Megafon Ali'nin seçimlerden sonra Florya arazisiyle ilgili olanları bilmem neyi açıklayacağım diyerek kinle, nefretle, öfkeyle, intikam duygularıyla yaptığı açıklamanın arkasında durup o açıklamayı bir an evvel yapmasını söyleyin. Onu söyleyin. Eğer yiyorsa anlı şanlı spor medyası, he, ama spor medyasının malum yorumcuları bir kesim var ki arkadaşlar, bunlar dönek, bunlar yalaka, bunlar bugün söylediklerini yarın unutur, inkar ederler. Bunlar etek giyerler, bunlar bikini, tanga giyerler. Bunlara giydireceksin tangayı, Sultanahmet Meydanı'nda, Taksim Meydanı'nda dolaştıracaksın abi. Bunlar bundan anlıyorlar çünkü. Başka bir şey gitmez bunlara. Bunların huyu suyu belli. Yalamaktan dilleri nasır tutmuşlar. Bundan sonraki o Jesus sohbetimizi izleyin arkadaşlar. Orada da belgeleriyle bazı açıklamalarda bulunacağım. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalınız. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşımı lütfen unutmayınız değerli kardeşlerimiz.